Ramazan girmeden önce Ramazan'ı nasıl, Ramazan ayında neler yapacağımızı şu andan itibaren belirlemeliyiz. Nasıl ibadet edeceğimizi, Allah'ın dinine nasıl hizmet edeceğimizi, Allah'ın dinini nasıl öğreneceğimizi, nasıl öğreteceğimizi, Allah'ın dinini nasıl yaşayacağımızı ve nasıl yaşatacağımızı Ramazan-ı Kerim girmeden önce niyet etmeliyiz. Ramazan ayı girmeden evvel güzel bir program yapmalıyız. Bizden önceki Allah'ın salih olan kulları Ramazan ayına yetişebilmeleri için veya Ramazan ayını idrak edebilmeleri için 6 ay Allah'a dua ederlerdi. Allah'ın isim ve sıfatlarını söyleyerek Ramazan ayını idrak etmeleri için Allah'a dua ederlerdi. Ramazan ayında da idrak ettikleri zaman gereken kulluk vazifelerini yerine getirdikten sonra, en güzel bir şekilde ibadet ettikten sonra 6 ayda ibadetleri kabul edilebilmesi için Allah'a dua ederlerdi.